Arkadaşlar, az önce bir tane bir şey oldu. Ahmet beni satıyordu, sonunda ben kurtardım. Ahmet, özür dilerim şu editten dolayı, bakın. Sırf bu edit için Ahmet şunu yazmış. Sen beni unuttun mu? Hep yardım ettim. Ettim sen ne yaptın? Beni küçük düşürdün. Seni en iyi arkadaşım sana sandım. Anılarımız var. Senden bunu beklemezdim. Ben de özür diledim. Bir de özür dileyeyim. Pardon. Yazdım Ahmet. Aşağıya bakarsın. Senden çok ama çok özür diliyorum. Bir yandan şu sınıf arkadaşım Hüma var. Bir yandan sen varsın. Bir yandan Nur var. Memoş var. Hangi birimize yetişeyim hiç bilmiyorum. O yüzden karışıyor. Yani sizlere özür dilerim bunları yaptığım için. Ahmet, Nur, Memoş, Hüma. Ben aferin. Ben gidiyorum.
Ya Zeko dursana.